Yani dört dört iki benim daha önce de kullandığım, çalıştığım takımlarda kullandığım bir sistem. Ee, bunu doğru oynadığınızda, iştahlı oynadığınızda ve doğru oyuncularla oynadığınızda başarılı olabilen bir sistem. E, bu sene sadece Giresun maçına bir kırk beş dakikalık süreçte e, bunu denemiştik. Bir de geçen hafta e, son bölümde bunu denemiştik. Yani bunu doğru oynarsanız sonucunu alıyorsunuz. Bundan önceki maçlar çok sonucunu alamadık ama bugün bu sonucu e, aldık. Oyun olarak da sonuç olarak da yani iştah olarak da etkiliydi. E, yani düşünebileceğimiz bir sistem, oyuncu tiplemelerini değiştirip bu sistemi yine e, kullanabiliriz ama e, önemli olan takım halinde baskı yapmak. Önde baskıyı bugün doğru yaptık. E, hem orta sahamız hem savunmamız orta sahaya kadar çıktı. Yani burada doğru yaptık. Tabii ki ligde e, çok daha kaliteli oyunculara karşı e, zorluklar yaşama şansınız daha fazla. Ama e, sistem olarak da, oyun olarak da, anlayış olarak da bugün maçın başından sonuna kadar bunu doğru uyguladık. E, kullanabileceğimiz e, sistemlerden biri olarak ort-, e, elimizde duruyor şu anda.
Gürkan Bey.
N T V Gürkan Ak. E, hocam hem yeni yaşınız kutlu olsun hem galibiyet için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Gürkan.
E, evet, taraftarlar normalde futbolcu transferlerini takip eder ama Galatasaray teknik heyetini de güçlendiriyor. Moritz Volz ismi ekibinize katıldı.
Evet.
E, nasıl bir beklentiniz var? E, Alman antrenörden size ne katacak? E,
Evet. Ee, şöyle yani Moritz'le biz yaklaşık bir üç dört hafta önce milli maç arasında zaten görüşmüştük. Ee, kulübümüz onunla olan görüşmesi, görüşmesi e, devam ediyordu. Ee, daha önce de yani ekibimizi genişletmek, e, yani sadece burada e, A takım açısından bakmamak gerekiyor. Yani bizim kadromuzda e, birçok genç oyuncu var. Yani altyapımızdan oyuncular geliyor, gidiyor. Ee, yani biz genel olarak, total olarak e, bütün e, Galatasaray A takımı ve akademi olarak total olarak bakmamız gerekiyor. Burada e, özellikle Moritz'ten hem bizle beraber bizim ekibin içerisinde yer alacak, kulübün e, diğer departmanlarına da e, destek olacak, hem scouting hem altyapıdan e, geçişlerde bize bu anlamda da destek olacak. Yani e, sadece saha içindeki bizim yardımcı ek-, ekibimizden e, biri olmayacak. Yani kulübün genel anlamda e, diğer e, e, departmanlarında da e, bize destek olacak. E, çok fazla oyuncum var bir kere. Yani e, ben şu anda e, yirmi dokuz tane e, futbolcu, dört tane de kaleciyle antrenmana çıkıyorum. E, şu önemli benim için, ben altyapıdan altı tane oyuncuyu hep benimle beraber A takımda tutuyorum. Kolay olan belki onları gönderip kadro sayısını azaltmak ama e, onları bizle beraber e, hem antrenman görmesi hem bizle beraber aynı e, beslenmeyi yapması, aynı profesyonelliği çalışmayı yapması çok önemli. O yüzden hep onları kadromuzun içerisinde tutmaya çalışıyorum. Bugün de e, sahada yer aldılar. Yine akademimizden birçok oyuncu yer aldı. E, bu benim için önemli çünkü ben oradan geldim e, ve e, Galatasaray formasını e, akademiden gelerek giydim. Yine aynı şekilde e, genç oyuncularımızın da bizle beraber olmasını istiyoruz. O yüzden ekibimizi de bu anlamda geniş tutup e, onları e, Galatasaray geleceği için daha iyi bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Moritz'in özellikle bu anlamda da bize e, desteği olacak. E, eğitim anlamında da e, çok iyi birisi. E, zaten ekibimiz, e, bu geniş bir ekibimiz vardı. Yani sadece A takım anlamında değil, altyapıya da e, akademimize de her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.
Başka soru var mı? Yoksa eğer hocam basın mensubu arkadaşların size bir sürprizi var. Alabiliriz.
Oo. En güzel sürpriz bu oldu. <laughs> Beklenmedik. Ben zor sorular bekliyordum. Böyle güzel bir pasta ile geçti.
Hocam özellikle yedi, bugün de yedi. Biraz daha, biraz daha ortaya alabilirsin. Sandalyeleri şöyle, sandalyeleri kenara çekelim.
Şöyle tutarsanız hocam şöyle bırakacağım yavaşça.
Hocam basın mensubu arkadaşları da alsak beraber burada bir fotoğraf
Mutlu yıllar diliyoruz hocam.
Vallahi süper olur.
versek. Evet buyurun arkadaşlar, basın mensubu arkadaşları da alalım buraya.
Hocam doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Nice mutlu yıllar hocam.
Efendim? Ee, beş.
Tamam hocam, hocam bir tek alalım sizin. Tek fotoğraf alalım bir tane.
Tamam.
Hocam önünde yedi yazıyor.
Evet.
Dikkat et. Hem bugün
Hem sizin forma numaranız hocam eskiden değil.
Hakikaten bugün eskiden
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vallahi güzel bir sürpriz oldu.
Tamam mıdır? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Hocam. Hocam.
Hocam.